Karakter misin? Yavşak.
Bayram dışarı çık diyorlar.
Yavşak.
Dışarı çık diyorlar Bayram.
Yavşak. Taca çıktı ya. Oğlum gülüyordun sen, ne oldu? Bak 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 bak. Lan! Sen herkesi bırak da beni çek. Çekme, kapat kapat. Recep abi atıyorum.
Gel sıra sende.
Isındıktan sonra çekeceğim. 8 8 3 ha. Bravo Recep.
Bu hepsini devirdi.
Aynen.
Adam ya.
Adam ya. Bir de bilmiyorum, kolpa yapıyor, bilmiyorum ya ben.
Ha.
İlk defa atacağım falan.
Top geliyor.
Reis at onu da sen. Onda devir.
Durduruyorum tertip. Recep. Durduruyorum.